Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikte bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Uzun zamandır böyle sıkıntı çektiğiniz yakın akrabalarınızla alakalı bir haber duyacaksınız. Ve bu haber üzerine o kişilerden bir erkek böyle bir tavırla size karşı böyle yürüyebilir. Yani bu erkekten pek hoşlanmıyorsunuz. Sizden yaşça büyük olan birisi. Hatta ve hatta yirmi üç yaş daha büyük olan birisi sizden. Bayağı bir yaşlı biri. Hayırlı haber de alacaksınız. Böyle canınızı biraz da sıkabilecek bir haber alabilirsiniz. Sıkıntılarınız çoğunlukla kendinizle alakalı değil, ailevi problemleriniz var. Onlarla alakalı. Eğer çalışıyorsanız iş ortamıyla alakalı hayırlı haberler alacaksınız. Bir bayan size elini uzatacak. Burada bir çocuğun geleceğiyle alakalı çok güzel bir anlaşma yapabilirsiniz. Yani okul üzerine olabilir veyahut iş üzerine olabilir. Çok güzel bir kariyer fırsatı yakalayabilirsiniz ve siz bu çocuğa yardımcı olacaksınız. Bu bir kız çocuğu olacak. İsminde E harfi var. Burada e, isminde S harfi olan bir kişiden e, böyle abuk subuk e, e, davranışlar veyahut sözler e, duyabilirsiniz. Ve isminde M harfi olan bir bayandan, soy isminde de olabilir, bir bayandan bu kişiye karşı tavır e, görebilirsiniz. Yani tavır yapabilir, e, hiç beklenmedik bir tavırla karşılaşabilirsiniz bu bayan. Burada sizin böbreklerinizle alakalı böyle biraz sıkıntınız olabilir ama bunu siz önemsemiyorsunuz. İlerleyen dönemlerde biraz sıkıntı olabilir. Burada e, sizin sevdiğiniz bir kişiden çok hayırlı haber alacaksınız. Yer değişimiyle alakalı veyahut yaşam e, tarzınızı değiştirebilirsiniz. Bu da sizin için de aileniz için de hayırlı olacak. İsminde Z harfi olan bir yere taşınma olabilir veyahut iş değişimi olabilir. İkili bir vade içerisinde gerçekleşeceğini söyleyebilirim. Kısa kısa yolculuklarınız var. Biri e, böyle başka şehir olabilir. Diğeri de böyle başka ülkede olabilir ama Bu sizin kararınız olacak. Daha uzak olanı da maddi açıdan biraz sıkıntılı olabilir veyahut iki kişinin size engel olmak isteyeceğini görebiliyorum. Ama siz kararlı olduğunuz sürece, her şeyi ele aldığınız sürece kimse bir şey yapamaz, söyleyemez. Burada saçları kısa olan bir bayandan hayırlı haber alacaksınız. Bu bayan sürekli sizin çevrenizde dolanan bir bayan. Kan bağınızın olduğu bir bayan sürekli sizi gözetliyor. Sizin hakkınızda bazı sözler sarf edebilir, başkalarıyla paylaşabilir. Bu sizin canınızı sıkabilir ama sonuçta sürekli sizinle birlikte olan bir bayan, sizin de sevdiğiniz bir bayan. Dörtlü vade içerisinde hayırlı haber alacaksınız. İstediğiniz dileğiniz karşılık bulacak. Yani bir kişiden karşılık alamadığınızı görüyorum. Ve bunun sonucunu e, alacaksınız. Çok yakın bir zamanda hayırlı haberle olacak. Bir araçla alakalı, arabayla alakalı e, bazı sıkıntılarınız var. Ulaşım noktalarınıza bir türlü ulaşamıyorsunuz. Bir erkeğin bunun için çabaladığını görüyorum. İki kişiyle böyle bir konuşması var, toplantı olabilir. Devletle alakalı bazı sıkıntıları da var bu erkeğin. Sizin de canınızı sıkıyor. O yüzden biraz böyle sakin davranın derim. Biraz gerginsiniz. Agresif davranabiliyorsunuz çevrenizdekilere ve bu da sevdiklerinizi kırabiliyor. Bir kişinin sırtına yüklendiği bir ağırlık nedeniyle siz de o kişinin üzerine gittiğinizi görüyorum ama siz bunu fark edemiyorsunuz ve bu kişi de çok yorulduğunu görüyorum. Hayırlı haberler alacaksınız ikili vade içerisinde. Sözüm ona bazı şeylerin artık e, sizin de toparlamanız gerektiğini görüyorum. Yani sürekli başkalarından beklemeyin her şeyi. Sadece söylemekle olmuyor. Yapmanız gerekiyor yani. Başkalarına söylemeyin. Yani başkalarına dayanaraktan her şeyi başkalarından beklemeyin. Siz de karşılık vermeniz gerekiyor. Yani her yapılmış şeyin karşılığı vardır. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.